Bizlere en sık sorulan sorulardan biri, sosyal medya hesabım çalındı. Bunun için hukuken neler yapabilirim? Bunun için yapabileceğiniz birçok şey var. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Birimine başvurabilirsiniz. Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne başvurabilirsiniz. Sulh Ceza Hakimliğine dava açarak, bu bir değişik iş davası olarak görülür. Yani herhangi bir duruşma açılmaksızın karara bağlanır dosya üzerinden erişimin engellenmesi kararı alabilirsiniz. Eğer ben sağlam bir delil elde etmek istiyorum derseniz de noterden e-kayıt aldırarak hukuki bir delil elde edebilirsiniz. Eğer hesabınızı çalan, hackleyen kişi sizin adınızı ve hesabınızı kullanarak başkalarına karşı suç işliyorsa bu suç sebebiyle de savcılığa suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Genellikle bu suç türü dolandırıcılık suçu olarak karşımıza çıkmakta.